Biraz Bir Umut'tan bahsedebilir miyiz?
Ya çok seve seve bahsederim. Çünkü Bir Umut filminde gerçekten hiç mütevazı olmayacağım. İzlediğinizde gerçekten dünyanın en sıcak, en güzel, en hikayesi olan, hepimize umut veren bir film oldu. Yani bütün ekiple, bütün oyuncu arkadaşlarımla, Gökhan Hoca, Gökhan Arı, Celal Öztürk, Hayat Van Heck, Gürberk, Paul, yani inanılmaz bir ekiple çalıştık ve filmimize bayılıyorum. Hiç mütevazı olamayacağım. Muhteşem bir film ve herkesin izlesin istiyorum.
Ay ne güzel, inşallah herkes de izler.
Evet.
Bu bir gerçek hikaye değil mi?
Evet, evet.
Peki gerçek hikayede oynamakla, yani öyle senaryo yazılmış bir hikaye, yani gerçek olmayan bir hikayede oynamak arasında bir oyuncu olarak bir fark var mı Hülya Hanım?
Ya aslında bir gerçek hikayede oynamak, biyografi oynamak gerçekten zor ve korktuğum bir şey. Benim çok. Ama şimdi bir Mustafa Uslu telefonu açtığında, hikaye anlattığında şey dedim, saniye bir düşün, ben oynamak istiyorum dedim. Ve çok korktum başka bir oyuncuyu oynatırlar diye.
Eyvah.
<laughs> Allah'tan bende kaldı Mustafa Uslu, teşekkür ederim. Çünkü filmi izlediğinizde hikaye öyle bir kadını anlatmak, o kadını empati kurmak, onu bütün dünyanın hani bilmesini istediğim bir sevgiyle çok severek oynadım. Yani oynamadım.
Nasıl bir kadın? Gülsüm karakteri değil mi? Gülsüm Kabadayı. En çok sizi ne etkiledi Gülsüm Kabadayı?
Ya şimdi Gülsüm Kabadayı da beni tabii ki en etkileyici şeylerden bir tanesi. Yine tekrarlayacağım, aslında dindar bir hanımefendi ve milliyetçi bir hanımefendi. Ve hayat şartları çok zor, eşi bırakıp gitmiş, 3 tane çocuğuyla hayat şartları çok zor. İşte temizlik yapmaya giderek para kazanırken tesadüfen bir çocuğu görüyor ihtiyacı olan ve kimsesi olmayan ve ondan vazgeçemiyor. Hatta bir doktoruyla tesadüfen karşılaştık. Biz kurtulamadık dedi Gülsüm Hanım'dan. Yani her gün gitmiş çocuğu iyileştirmek için, yaralarını silmek için onun yanında kalmış bütün imkansızlığına rağmen. Ve her düşündüğümde şimdi kendimi tutmam gerekiyor ağlamamak için. Benim en...
Ağlayın canım. Rating <laughs> deyip güldürdüm.
Ama sizin kahkahanızı <laughs> şimdi... Evet, yani şimdi benim için o nokta çok önemliydi.
Evet, o şey çok enteresan. O zaten zaman zaman da tartışılır gerçekten. Hani anne olmak kan bağına bağlı mıdır yoksa değil midir diye. Yani biyolojik anne, fiziksel anne, yani o hep tartışılan bir konu. Demek ki gene de o konuyu irdeliyorsunuz siz bu filmde anladığım kadarıyla.
Evet, irdelemek için mesela benim biyolojik çocuğum yok ama çok çocuklarım var. Onlardan bir tanesi Alişer Nazirov.
İşte oyuncu arkadaşlarım var, çok çocuğum var. Ben mesela aslında sevgi emektir. Yani o seviyorsanız o sizin çocuğunuz, canınız, sevgi. O yüzden onu da anlattığımız bir süreç. Yani birisini sevebiliyorsunuz. Ve Gülsüm Hanım bir çete kurmuş. Yani çocuklarını ikna etmiş çocuğu sevmeye. Ve çocukların hayatı değişmiş. Üç delikanlının hayatı değişmiş. Arkadaşlarını kurmuş. Herkesi bir iyilik yapmak için.
Birleştirmiş.
Evet, evet. Muhteşem bir yani sultanım, yani kraliçem Gülsüm Hanım. Gülsüm Kabadayı.
Böyle kamera kapandıktan sonra etkisinden çıkamadığınız bir sahne oldu mu?
Bu bizim filmde mi?
Evet.
Tabii ki Umut'tan veda sahnemiz. Çünkü 4 tane muhteşem oyuncularla oynadım. Leon 17 yaşında Rus. İşte Celal Öztürk, Hayat Monfek ve Gürberk. Biz o an, o sahnede o kadar büyülenerek oynadık ki ve bütün set de ağladı bu arada. Yani herkes sessiz, sakin ve şey.
Bir duygu selinin olduğu bir yerde.
Evet, evet, evet.
Tekrar döneceğiz filme ama Alişar'cığım nasılsın? Nasıl geçiyor bu yolculuğun?
İyiyim, teşekkür ederim.